Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Starknet testnetinde kullanacağımız Braavos Wallet'ın nasıl kurulacağını ve nasıl kullanılacağı ilgili bilgiler vereceğim. Sevgili arkadaşlar, Google Chrome mağazasına girdiğiniz zaman Braavos Wallet yazdığınız zaman sizi böyle bir ekran karşılayacak. Burada öncelikle Chrome'u ekleyeceğim ve uzantıyı kuracağım. Eklentiler bölümünde Braavos Wallet'ı da hemen ekledim şöyle. Sevgili arkadaşlar, indirdikten sonra ilk önce cüzdanı oluşturmamız gerekecek. Get Started diyorum ve şifre oluşturuyorum. Create Wallet dedim. Sevgili arkadaşlar, burada sizlere 12 tane kelime verecek. Bunları mutlaka bir yere deftere kaydedin. Ben kaydetmeden devam edeceğim. Starknet Goerli Alpha, Starknet Mainnet Alpha. Ben Mainnet seçeceğim ve Continue diyeceğim. Skip diyeceğim arkadaşlar. Daha sonra sağ üst tarafta zaten Starknet Goerli'de gelmiş olacak. Bunu da Add Account deyip arkadaşlar bunun içinde bir account oluşturacağım şimdi. Tekrardan geçtim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Braavos Wallet'ın kurulumunu gerçekleştirdik. Hem test hem de Goerli ağında gerçekleştirdik. Çünkü Starknet'te arkadaşlar bizim alacağımız Goerli Ethereum'ları burada mainnet'te değil de Goerli ağında kullanmış olacağız. Layer 1'den Layer 2'ye geçirmiş olacağız. O yüzden bu cüzdanları tarayıcınıza kurmanız gerekiyor. Bunlar bir aşamaydı arkadaşlar. Starknet'te ne yapacağız? Ben bununla ilgili detaylı videoları sizlerle paylaşmış olacağım zaten. Şu anda bu eklentileri kurmanız sizin için yeterli olacaktır. Tabii ki her şeyden önce MetaMask'ı bilmeniz gerekiyor. MetaMask'la ilgili kanalımızda birçok video var. MetaMask'ın nasıl kullanıldığı ile ilgili de videoları izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bizi takip ederseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.